Sen kimsin?
Kim bu? Ahmet gel gel beraberiz.
Abi yürü yürü yürü.
Telsiz bana fayda gelmedi. Rast adam.
İçinden geçelim şunların. Abi D sınıf bulduğun zaman vuracaksın tekmeyi. Bak burası değil.
Gel gel.
Burası değil.
Bura değil, bura değil.
Abi şu yüzüne bakılan falan olmasın ya.
İnşallah o değildir kardeşim.
Çok çirkin. Sesi de çirkin, tipi de çirkin. Kurt olsun daha heyecanlı. Buldum gel.
Geldim. Buna hangi mermiyi alıyoruz Ahmet?
9 milim.
Hangisi oğlum?
Siyah olan. Da diğerini de al, bir şey olmaz. Slot.
Kullanıyor mu?
Geliyor.
Aha geliyor. Öldü lan.
Ulan be abi.
Oğlum çok çabuk öldü. Kim lan o?
Çok çabuk yakalandı.
Ares amına koyayım ya.
Bir RS var.
Ares piçi. Ya Ares'tir ya George'dir o ama.
Ahmet abi sen öldün mü? Yaşıyor musun?
RS1. George 4 olan. Ya da 2.
Georgie 4.
George 4'müş.
Abi hazır mısın gömüyü görmeye?
Ne oldu? Ne yaptı ki?
Yok bir şey yapmadı, kesti. Işınladı direkt buldu.
Bizi yedi abi.
Ama delikanlı gibi keseceğiz abi.
<laughs> Ya bunların şansını anlamıyorum.
Gerekirse tutukla beraber kaçalım.
3'tür D sınıfı oynuyorum ya. Bilim adamına bak nasıl topluyor silahları.
Gel abi, granit mranit telsizi ben aldım. Ne atabilirim yere? Kulu attım. Telsiz. Abi duydun mu sesi? Kardeş şifreyi deneme. Buraya gelemezsin.
Abdullah yiyecek onları.
Abi buraya gelemezsin. Kaybol.
Bizi bir Epsilon olarak bir atsa var ya, bunları bir temizlesek.
Yok, yere sümüğünü saldı. Kim bu?
Ah bir sen.
Raider bir Abdullah. Allah senin bacağını görüyorum lan senin. Abi silahını hemen ayarla. Bu ibneyi tarayalım sonra.
Ya bir kurt gelmedi var ya, bir kurt gelse.
Bekle, sabret kardeş, sabret, tarayacağım. Sülaleni tarayacağım.
Ben Kurt'u da hiç oynamadım. Şeyi de hiç oynamadım. Şu çıldıran var ya onu.
O bana da denk gelmedi hiç.
Çıldıran hiçbir şey yapmıyor. Çıldıran hiçbir şey yapmıyor. Boş ver.
Nasıl bir şey yapmıyor? Troll yapmak istediğinde mükemmel.
Birisi
Mesela
seni rage'lediğinde çalışıyor sadece.
tamam işte yüzüne bakmaları lazım sana sıkmaları
Oğlum ben
İyi tamam, çok ısrarlı bu
için.
Please.
içeri girmekte.
Niye böyle yapıyor harbiden?
Please.
Yani bir açayım istiyorsan kapıyı. Açayım mı?
Hey bro, leave the
Danger.
Özgür
server.
Light containment zone overall decontamination
Shut your mouth.
Abi ben
in T-minus 10
Hey bro,
El bombası
minutes.
I am admin,
Görkem.
Aç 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 içeri kapat.
please leave the server.
Ayarla.
Shut your mouth, bruv.
Nerede o? Nerede o?
Gelene geç. Oğlum niye sık?
Kimi vurdunuz?
Diğer elemana.
Diğer elemanı öldürdün işte. Tamam. Tamam onu da öldür.
O kim oğlum?
Tamam, iki kişi girdiler ya.
Ha.
Tamam bunları öldürmedik mi? Yabancı değil mi bunlar? Niye sıkma diyorsun?
Tamam. Yabancılardı.
Yok oğlum sıkmadı.
Ben dedim sıkma diye de ama yabancıları vuracağız demedin ki.
E tamam. Amına koyduk işte. Ya onları oynatmayalım ya. Biz kendi aramızda oynayalım. Ebba diye biri daha var. Bak onun da amına koyalım.
Ağzının tadını biliyorsun.
İsteyen var mı?
Şu an sadece bir kişi var. Şey, yabancı olan.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Hadi beyler.
Oha bir M2'm var bir de taramalı silahım var. Üf.
Benim bilgisayar kalsın lan.
Abi senin bilgisayar bu oyunda da kasmasın ya.
D sınıfı bizden bak. Turuncuları vurmuyorsunuz. D sınıfını koruyacağız. Diğerlerini abi.
Onun bilgisayarı kasıyor diyordu. Benim bilgisayar kasıyor diyordu.
Gel gel. Gel.
O bir yolunu bulur.
D sınıfına yardım edeceğiz bak. Kaos'un görevi D sınıfına yardım etmek. Ama SCP'lerle de işbirliği yapabiliyoruz.
SCP'ler mal, beni öldürdü onlar. Yiyelim onlar.
Ya,
Silah modlayayım, beklesene biraz da.
modla kapıyı kapat üstüme.
Bu kim? Mert.
Bitti.
Ne oldu?
Ben saldırı yapmayı bilmiyorum ki. Öldü, kazandık.
Kanka bir tane yabancı var. Aynı şekilde onu oyun oynatmayın.
İki yabancıydı en son.
Hayır hayır, biri çıktı, bir tanesi kaldı.
N'ye basın.
Neye basalım? Danga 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 danga.
Ethem abiyle güzel bir direniş sergiledik orada ya.
Çok eğlenceli ya.
Ben bilim adamıyım.
Ulan sıkıştım orada ya.
Ethem abi
Ethem abi ölmeseydim ben sana kurtarmaya geliyordum pompalı tüfeğimle ya.
Sen benim dediğimi duydun mu mikrofondan Ethem abiye söylediğimi? Abdullah.
Evet, bu çok kaşınıyor falan dedin.
Yok tamam iyi duymamış Ethem abi.
Beyler son kez söylüyorum. Ebba'yı öldürüyoruz.
Eyvallah. Yalnız bir şey söyleyeyim. Niye öyle kapıya yaslandın bırakmadın bizi ama?
Ay yalla yalla Turkey Turkey.
Ha Turkey Turkey sikeceğim seni bekle.
Bethlehem Bethlehem.
Yalan.
Aha SCP nerede o piç?
Beyler B sınıfı ben bir tık AFK kalacağım.
Neden? Yarak keserken iyi değil mi? Abim benim canım abim. Koş abi. Abi koş, bizim belamızı sikecekler abi. Tuvaleti bulacağız, kart bulacağız, silah odasını bulacağız. Silah odası önemli bizim için.
Ben kart buldum Ahmet.
Bilim adamı, bilim adamı, bilim adamı. Üstümüzde de ne yapmayın please. 914 abi, yürü yürü yürü. Buradan geçmiş bak sümükler.
0 B
Burası neresi abi? Burası bilim adamlarının doğduğu yer.
Attention all personnel.
Düz.
The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
PC var. PC boş ver. 914'ü bulalım.
All biological substances must be removed in order
Senin kartı siyah yapıp topuk.
Topu.
to avoid destruction.
Direnç yer Ahmet orası.
Buradan biz geldik zaten. Sol. Abi kar rastgele değişiyor ya her spawn olduğunda. Çok sinir bozucu ya. Bir 914'ü bulsam bala göte.
PT
PT değil. Exit falan da görmedim ya. GR neresi? Burası Gundrum. Exit karşısında. Exit B'nin karşısında Gundrum. Çaktırma. Şu kartı geliştirelim. Cıhırlanalım. Sonra sikerim bilim adamını. Gel abi gel. Selamun aleyküm bilim adamları. Geliyor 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 geliyor.
Gelin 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 gelin.
Kapat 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 kapat.
Öbür orospu çocuğunu bulmamız lazım. Öbür bilim adamı yapma.
Öbürü bilim adamını ben halledeceğim abi. Şunu
Tamam.
Kosen Kort.
<laughs> Kapıyı açtı bizden biri bilerek Ahmet.
Ebba.
O piç açtı ya.
Kartlar yanabilir. Ya da yanmayabilir.
Benim siyah oldu. Direkt koşak mı?
Koşalım, ben sana güvenmiyorum abi.
Bana niye güvenmiyorsun oğlum?
Abi gel sağdan.
Ahmet beni aldı.
Gel benden gel.
Ethem abi geçmişte yaşadığımız şeyler
Beni esir aldı.
Beni takip et abi.
Yaptı.
Oo.
Gel abi gel. Aç şurayı. Aç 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 aç.
Beyler şu andan itibaren tüm kontrol benim altımda. Beni takip ediniz. Sizi bu beladan kurtaracağım.
Tut, tutukla bunu, tutukla bunu.
Şu lavuğu tutukla. Ahmet bu lavuğu
Yo yo
Tutukla bunu.
tutukla. Bunun kartını
tutuklamasın lan,
Tutukla,
alalım Ahmet.
sikeceğim lan.
tutukla, tutukla.
Ahmet tutukla. Vur öldür amına koyayım.
Bak vermem ki kartı.
Kartını alalım onu.
Kartı vermem.
Emir ver, emir ver, emir ver,
Kartı
Gel buraya keke, gel buraya.
emir ver.
Kartı ver bana.
Kartı at.
Kartı at.
Kartı at yere.
yapmayın. Yapmayın, anlaşabiliriz.
Mert öldürdüğüne E'ye bas.
Bak
Kartı at.
Çabuk kartı at yere.
Kartı at çabuk. Sıkarım vallahi sıkarım.
anlaşabiliriz. Ben sizin sağlığınız için yaptım.
Sıkarım. Sıkarım, kartı at.
Allah'ım özür dilerim.
Kartı.
Aldım ben, ben de, abi ben de, abi ben de.
Kartı kim aldı lan? Ver, ver bana ver. Ver bana ver.
Tutukla şunu. Tamam, şunu tutukla şunu.
Kartı ver.
Tutuklama yok. Dur tutukladım.
Kartı ver.
Tamam.
Kartı ver.
Kartı ver lan.
Evet.
Al abi.
Kartı ver. Bunlar bana az evvel teşvik yaptı Ahmet.
Orada bir sürücü var.
Tamam gelin beyler şimdi.
Yok ki.
Takipleyin. Ben sizi kurtaracağım bilim adamı. Çocuğuna kavuşacaksın. Ama ondan önce biz götümüzü kurtaralım değil mi? Gelin benimle takipleşin.
Yalancı dilenciler.
Hepimiz kurtulacağız. Aynı takımdan olacağız.
Gelin buraya gelin.
<laughs> Yalancı dilenciler.
<laughs> Bilim adamını yalnız bırakmayın ha. Gelin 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 gelin. Vallahi bilim adamı seni vururum ha.
Arkadaşlar
Hiç gözüme tutmadın.
ben sizin sağlığınız için yaptım.
Ya yalanla gel buraya.
Ya siktir lan.
Ben de sevmiyordum. Lütfen inanın bana.
İnandım şu an, geldi mi? Gel gel beni takip et, yolu biliyorum.
<laughs>
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum başkanım.
Ahmet önümüzde hareketli zombi var.
Ananı sikeyim.
Yarrağı yedik.
Yavşak. Kaşınma abi.
Kapıyı açın.
Mustafa abi.
Açık kalsın, açık patlasın burası.
Beyler takip edin.
Güveniyorum sana hadi. Bak satma. Satma.
Oğlum bilim adamını sattım ben size. <laughs> Niye sen?
Ya, <laughs> yalancı dilenciler.
Yarram o ibne zaten grip iğnesi diye bir şeyler yaptı amına koyayım, 3 gündür öksürüyor.
Arkamızda beyler.
Ananı avradını yürü nereden? Satma beni.
Yardım destek lazım beyler. Yardım destek, tamam tamam tamam.
Oğlum parçalarım burayı.
Force Unit Epsilon 11, designated India 4, has entered the facility. All remaining Personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad
<laughs>
Tipe bak hele, tipe bak.
reaches your destination.
Beyler biz sizdiniz beyler.
Emergency containment.
Bize yardım edin. Bize deney yapıyorlar. Bize deney yapıyorlar abi. <laughs>
Şunu tipe bak hele.
Ares. Aç dediğimde aç. Alo.
O ne lan?
Sunucudan mı attı?
Sunucu?
Ne oldu lan?
Ha, harita açıldı.
Hayda.
Hiçbir şey anlamadım ben.
<clears throat> Resyedi herhalde, anlamadım.
Sunucuyu mu restlediler?
Resimmiş olabilir.
Ya ne güzel.